Merhaba arkadaşlar. Yeniden Osmanlı'dan bahsedeceğiz. Osmanlı'dan daha fazla bahsetmemiz lazım. Çünkü Osmanlı'yı tanımamız lazım. Onunla iftihar etmemiz lazım. Çünkü Osmanlı yalnızca Türklerin devleti değildir. Türklerin devletinden çok daha fazlasıdır. Birçok milletin bir parçası olmaktan iftihar duyduğu bir milletin, bir yönetim sisteminin, bir hükmetme sisteminin de adıdır Osmanlı. Osmanlı düşmanlarını bile kendine hayran bırakan bir yönetim şeklidir. O yüzden Osmanlı'dan çok daha fazla konuşmak gerekiyor. Osmanlı'yı çok daha fazla anlatmak gerekiyor. Osmanlı Hanedanı'nın hükmettiği topraklar üzerindeki Osmanlı Hanedanı'nın, o temiz hanedanın hükmettiği topraklarda adaletten başka bir şey olmamıştır. Hiçbir mazlumun hakkı zalimin yanına bırakılmamıştır. Mazlumun hakkı zalimden alınmıştır. O yüzdendir ki 100 yıl sonra bile bugün bile mazlumlar ufuklarda Osmanlı'nın sancağını aramakta, ondan medet ummaktadırlar. Bütün kafirlerin birleşip yıktıkları, yıkmaya cüret ettikleri Devleti Ali Osman yok olmuş değildir. Bu yalnızca yaraları sarmak için verilmiş bir ara gibidir. Osmanlı çok daha güçlü bir şekilde geri gelecektir, gelmelidir. Dünyanın Osmanlı'ya ihtiyacı vardır. Osmanlı'ya ve Türk milletine hasımlık edenler Ergenekon destanını okumamış olacaklar ki Türk milletini tamamen yeryüzünden silmemişlerdir. <laughs> Çünkü İstiklal Marşımızda da bu eşsiz Allah vergisi özellik şöyle anlatılmıştır. Korkma sönmez bu şafaklarda korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. İşte burada bir sır vardır arkadaşlar. O tüten son ocak, işte Ergenekon destanında olduğu gibi o tüten son ocak tütmeye devam ettiği sürece müdafaa bitmiş değildir. Müslüman Türk milleti mücadelesini son ferdine, son nefesine, kanının son damlasına kadar sürdürür. Oysa bugün milyonlarca ocak tutuyor. Milyonlarca ocak kahraman Türk evladı yetiştiriyor. Ve önünde sonunda devletimizi, imparatorluğumuzu yıkanlardan bunun hesabını soracak. Soracak. Çünkü dünyada adil bir düzen hükmü vardı, hüküm sürüyordu. Osmanlı'nın hükmü sürüyordu. Ama o günkü İngilizler ve avanesi peşindekiler ve içimizde İngilizlere yardım ve yataklık edenler el birliği edip Osmanlı'yı yıktılar. En azından hükmedemez hale getirdiler. Ama işte az önce bahsettiğim gibi bu bir fikirdir arkadaşlar. Bu fikir ölmez, ölemez. Nasıl bugün dünya üzerindeki sistemler çöküyorsa, komünizm çöküyorsa, Avrupa Birliği çöküyorsa, efendime söyleyeyim emperyalizm çöküyorsa, işte o yıkılan birliklerin yerini dolduracak güç Osmanlı'dır. Ve Osmanlı o anka kuşunun küllerinden doğuşu misali bu topraklardan doğup eski coğrafyasına hükmedecektir. Hükmetmek zorundadır. Çünkü orada bu milletin ırzı, namusu, dedesinin toprağı yatmaktadır. Bugün birçok insan için belki İngiliz'in yetiştirdiği nesiller için bunun pek önemi olmayabilir. Mısır'ın, efendime söyleyeyim, Libya'nın, Suriye'nin, İran pek önemi olmayabilir içimizdeki İngiliz fikriyle yetişmiş kişilerin. Ama biz öyle değiliz. Biz köklerimize tam bağlıyız. Biz atamızı, dedemizi, affedersiniz, gavura terk etmeyiz. Terk etmeyeceğiz. Gün gelecek o topraklar, o coğrafya, o hükmettiğimiz bütün ülkeler yine aynı sancağın altında toplanacaklar. Yeni bir Osmanlı'nın, yeni Osmanlı sancağının altında toplanıp, efendime söyleyeyim, kafirin karşısına dikilecekler ve bu çekilmiş olan ve çekilmekte olan zulmün, akan kanın, gözyaşının hesabını soracaktır.